Yine Web 2.0 teknolojiyle ortaya çıkan.
Slogan dikkatimi çekti.
Evet.
Az kod, çok iş.
Evet, süper. Bu kadar güzel anlatılabilirdi jQuery. Az kod, çok iş olarak. Bu kitapta kodlab yayıncılıktan çıktı. Salih Baltalı tarafından yazılan kitap. 408 sayfa ve içinde 600'den fazla örnek mevcut. Eğer jQuery'yi kullanıyorsanız ve biraz daha derinlerine dalmak istiyorsanız bu kitabı mutlaka okuyun. Çünkü anlatımı ve içerideki ekran görüntüleriyle çok güzel desteklenmiş kitap. Bunun dışında son olarak da bu ay tavsiye edeceğimiz, evet, çünkü yaptığı iş büyük, Flash CS5 ve ActionScript 3.0'ı anlatıyor.
Biraz büyük bir kitap var.
Uğur Gelişken yazarı. Yine kodlab yayınlarından çıkan bir kitap. Bu kitaptaki özellik amatöründen profesyoneline herkese hitap ediyor. İlk Flash'a yeni başlayan biriyseniz de bütün menülerin anlatımından ve diğer animasyon tekniklerinden ActionScript kısmına kadar devam ediyor.
Çok güzelmiş.
Bununla ilgili yazarıyla görüştüğümüzde Türkiye'de dışında dünyadaki en kapsamlı Flash CS5 kitabı olduğu konusunu söyledi. Ve gerçekten de incelediğimizde şimdiye kadar rastladığımız en güzel Flash kitap, kapsamlı Flash kitap kaynağıdır.
Peki bize 4 tane güzel kitap önerdiniz.
Evet.
Peki SDN okurları bu kitapları almak için ne yapması gerekiyor?
SDN okurları bu kitapları diğer tüm kitapçılardan alıp araştırıp bulabilirler. Bunun dışında kitaptürk.com'a gelirler ise kitaptürk.com adresinden de kargo ücreti ödemeden ve özel indirimlerle de sahip olabilecekler.
Peki çok teşekkür ederiz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.